Merhaba, ben Doktor Ayhan Kuzu. Bugün size rektal dijital muayeneyi anlatacağım. Hastalıkların tanı ve tedavisinde anamnez ve fizik muayene çok önemli bir yer tutmakta. Doktorluk bir sanat ve bu sanat için fizik muayene çok önemli. Fizik muayenenin bir tamamlayıcısı olarak da anorektal bölge şikayeti olan hastalarda özellikle rektal dijital muayene yapılması gerekiyor. Doktorun gözü parmağının ucundadır, yani sanatını parmağının uçlarıyla dokunduğu her yerde kullanabilmesi, değerlendirebilmesi gerekiyor. Özellikle benin ve malin kolorektal hastalıkları atlamamak için rektal dijital muayene ihmal edilmemesi gereken bir muayene. E, rektal dijital muayeneyi birçok iyi huylu ve kötü huylu anüs ve rektum hastalıklarında yapılması gerekiyor. Önce hastayı bilgilendirmek gerekiyor. Neden buna ihtiyacı var? Bir sistemik muayene yapılması gerekiyor. Ondan sonra da hastaya uygun bir yöntem, yani uygun bir pozisyon verilmesi gerekiyor. Uygun bir ortam hazırlanması gerekiyor. Eğer o bölgede eğer şiddetli ağrı varsa sadece inspeksiyon yapılabilir. Ama şiddetli ağrı olan durumlarda muayene yapmak için sedasyondan da yararlanılarak hasta ağrı çekmeden bu muayene yapılabilmeli ve bu muayeneden yararlanılarak e, hastaya daha fazla yardımcı olunabilmeli. Rektal dijital muayene mutlaka inspeksiyonla başlıyor ve rektal dijital muayene, tekrar etmek istiyorum, sistemik muayenenin bir devamı olarak yapılması gerekiyor. Yani sadece ve sadece gidip sadece o bölgenin muayenesi şeklinde algılanmamalı. Hastayı sistemik değerlendirmeliyiz ve o şikayetleri varsa rektal dijital muayeneyi tamamlamalıyız. Üç bölümden oluşuyor. İnspeksiyon çok önemli. Daha sonra palpasyon, daha sonra dijital muayene.